ALMANYA'DA ÇALIŞAN BİR GURBETÇİ EVLENMEK İÇİN MERSİN'E GİTTİ. MÜSTAKBEL EŞİYLE NİKAH İŞLEMLERİ İÇİN BELGELERİNİ HAZIRLADILAR. SONRA YEŞİLLİK BİR YERDE UYKUYA DALDILAR. BİR UYANDILAR Kİ CEPLERİNDEKİ DÜĞÜN PARASI DA CEP TELEFONLARI DA BUHAR OLUP UÇMUŞ.
Karıcığım uykum geldi. Öyle başımı böyle koydum dizin üstüne böyle öyle uykuya kalmışım.
Yani ben de biraz böyle saçlarımı falan okşadım.
Çanta da böyle önümde uyuyakalmışım.
Ben de böyle başım böyle yani.
Yarak ked
Parkta uyuyakaldılar, soyuldular, düğün paralarından oldular.
Bir uyandı ki benim eşimin çantasında bin sekiz yüz euro ile iki tane e, telefon ve altı yüz T L Türk parası olan çantam yok. Bizim o para düğün paramızdı.
elli bir yaşındaki Mustafa Zülküflü Almanya'da restoran işletiyor. Evlilik hazırlığı yaptı. otuz beş yaşındaki Fatma Polat'la nikah işlemleri için Mersin'e gitti.
Cumartesi günü resimlerimizi çektik.
Sonra da ilk gördükleri yeşilliğe kendilerini attılar.
yorgundum.
Küçük bir bahçe var. Orada bir kedi gördük. Onu bir severim falan dedi.
Öyle okşadım kediyi, baktım kafamı dizin üstüne koydum, öyle uyuyakalmışım.
Ne olduysa dalmışım.
İkisi de aynı anda uyuyunca hırsız ya da hırsızlar affetmedi.
Şimdi buraya koyamadım. Buraya da koyamadım. Böyle dur. Ben de başımı böyle bu şekilde koydum yani. Hatta şöyle yaptım ayağımı da.
Ben de hanıma güvendim. Hanım da uyuyakalınca bizi orada soydular.
altı yüz Türk lirası, bin sekiz yüz euro ve iki cep telefonu gitti.
Ayıp denilen bir şey var. O parayı düğün parası olarak getirmişti eşim. Biz o parayla düğün yapacaktık.
Soluğu karakolda alan çift şikayetçi oldu.
Öyle başımı böyle koydum dizin üstüne böyle öyle uykuya kalmışım.
Yani ben de biraz